Ama Allah'ın tanımladığı Allah çok değerli bir insan yapıyor. Kendi başına karar veren, kararı sürekli değişebilen ve ama netice Cenab-ı Hakk'ın elinde. Sen ne yaparsan yap Allah yaratmadan olmuyor. Onun için o Rumlar meselesi öyle. Yani imtihan gereği olan kısımlardır bunlar. Onun dışındaki her şey, imtihan bitti mi? Bitti. Onun dışında her, her şey Cenab-ı Hak tarafından bilinir. Çünkü o sana bırakılan şey değildir. Sana bırakılan şeyi Allah seni öylesine yaratmış ki sen onu ortaya çıkarmadan Allahü Teala bilmiyor. Allah bunu böyle yaratan Allah. Ya şimdi Cenab-ı Hak yarın ne yapacağını elbette bilir sen yarın ne yapabileceğini. O başka. O yaptığın şey karşısında başarılı olup olmayacağın meselesidir bütün mesele.
Yine Hızır Musa kıssasında çocuğun imtihan sonucu henüz belli olmadan öldürülmesi nasıl açıklanabilir?
فَخَشِينَا اَنْ يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا. Bunlar bu, bu çocuğun annesini babasını taşkınlığa ve nankörlüğe sürüklemesinden korktuk. Korktuk. Şimdi önceden bilinen için korktuk denir mi? Tabii. Kork. Haşyet kelimesini <laughs> ya yani hakikaten kendi kafalarındakini ayete söyletmek için haşiye kelimesinin birlek manası olur mu? Haşiye korkmak demektir. E daha bilmeye orta, ortaya çıkarma manası veriyorlar. Artık tabii buna da öyle demesi, demeleri lazım. Korktuk. O zaman çocuk küçük yaşta öldürülmüş. Diyorlar ki efendim buluğa ermeden öldürülüyor. O zaman bu çocuk, bu çocuk niye öldürüldü? Ya Allah Allah. Yani Allah sorguya çekilmez, biz sorguya çekiliriz. Yapmışsa yapmış. Bitti. O zaman siz bıraksaydınız, büyüseydi, o zaman hiç çocuk ölümü olmaması lazım. Öldürülen, ölen her çocuk için aynı şeyi söylersin. Burada Allahü Teala öyle diyor. Korktuk diyor. Kesin bilgi değil. Değil tabii kesin bilgi. Yani Allah öyle diyor kardeşim. Evet. <clears throat> İblisin de tevbe etme imkanı hala vardır. Onun için ahirette Cenab-ı Hak cehennemlikler, cehennemdekilerden bahsederken iblis demez. Çünkü o, onun tevbe etme imkanı var, hala var. Ama şu ana kadar yaptıklarından bahsederken iblis der. Cehennemle ilgili olarak şeytan kelimesini kullanır. Çünkü şeytan kelimesi bir vasıftır. İnsan da olabilir, hayvan da olabilir. Ama
Madum da yok şeydir hocam. Maduma da mevluda şey denir yani.
Sadece bazı kelam fıkıhlarına göre.
Ama tartışmalı bir konu olmakla beraber
Hepsi değil.
bir, bir kere sen öyle hayalcilerden bahsetme bana.
nasıl? Ben hocam direkt yani
Ya bırak şimdi, ben tartışacak değilim senden. Allah Allah. Yani siz kafanızı kumun içine sokmuşsunuz, gelmiş burada konuşuyorsun.
ben ilmi bir şey anlatıyorum hocam.
Tamam.
Maduma
İlmi falan, hayır, maduma şey denmez.
niye denir? Bu araştırın, bulacaksınız.
Hayır, ben kelamcıyım. Ben
Kardeşim, bilmediğin konuda konuşma. Sen onun bunun borazanlığını yapıyorsun. Ben burada ayet okuyorum. Bu, bu bilmediğin konuda konuşma. Ben sana her şeyi izah ettim, sen hala inat ediyorsun. Onun için canım sıkılıyor. İnat eden adamın bizim meclisimizde yeri yok. Allah'a teslim olan adamın yeri var. Tamam mı? E, teslim olduysan o zaman ayetleri dinle, ayetlere göre hareket et.
Bir sohbetinizde cennet ve cehennemin şu an var olduğunu e, söylemiştiniz. Cennet ve cehennem varsa cennetlik ve cehennemliklerin olduğunu da kimler olduğunu da Allah bilmez mi şeklinde bir soru sorulmuş.
Ben de ona cevap vermiyorum Allah'ın seversen. Bu kadar saçma soruya cevap verilmez. Devam. Bakın ayetleri de gördünüz.
Tamam, başka soru var mı?
Ayetleri öyle yanlış manalar vermişler ki yani bunları düzeltmek şey gibi, çok kılcal damar ameliyatı gibi bir şey yani. Her taraf bozulmuş. Evet.